Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt karşısında aldığı beş birlik ağır mağlubiyet Türkiye'de bayağı ses getirdi. Ee, tabii hani bir taraftan da şöyle bir şey var. İşte Galatasaray işte dağıldı. Galatasaray işte bundan sonra toparlanmaz gibi de bir hava oluştu. Ama ben önce söyleyeyim, bir kere buna katılmıyorum. Bir, hemen bir son söyleyeceğim baştan söyleyeyim. Tabii ki korkunç bir mağlubiyet, hani kabul edilebilir gibi değil. Ha burada bu böyle bir mağlubiyeti e, sebeplerini araştırmak lazım. İşte geçen Eyüp maçından sonra yaptığımız ufak yorumların gene cuk oturduğu e, bir karşılaşma oldu Eintracht Frankfurt maçı. İşte önce sorduk, transfer zamanında da sorduk. Hangi kafa Uğurcan'a otuz küsür milyon euro verdi? Tekrar bir de şöyle söylüyorum. Hani o kadar para verdi değil, Uğurcan'a verdi. Yani bana göre Uğurcan transferi e, kesinlikle Galatasaray adına son yıllarda yapılmış en yanlış transfer. Ha, neden diyeceksiniz? Tabii ki Uğurcan iyi bir kaleci. E, tartışılmaz. Ama Galatasaray'ı bir seviye yukarı çıkaracak kaleciymiş de o tartışılır. Hatta ben şöyle yakınlarıma da bunu yaptım. Arada da e, buralarda da e, yaptığım yorumlarda konuştum. İşte bizim yaptığımız yorumlar şu anda sosyal medyada çok dağılmadığı için pek duyulmuyor. E, şöyle bir şey söyledim. Yani Uğurcan'ı alırsın da da milli takım forması garanti olmayan, hani Mert biraz sallanmasa mesela milli takım kalecisi Mert. Yani milli takımın net kalecisi bile olmayan bir isme o paralar verilir mi? Ya da kaleni ona emanet eder misin? İşte bu tartışılırdı. Bana göre Galatasaray burada yanlış bir strateji yaptı. E, yıllardır yaptığı e, işte Güney Amerika'nın, Avrupa'nın önemli isimlerini kalesine getirmek e, hamlesinden vazgeçerek e, son yıllarda Trabzon'daki performansı da tartışılan Uğurcan'a dünyanın parasını verdi. Burada karlı çıkan Trabzon. Ben o zaman da ilk, ilk günde söyledim. Ya bir sakin olun dedim Trabzonlara ya. Ya zaten son dönemlerde yoksunuz. Kaleciniz performanssız. Böyle bir paraya sattınız. Hele bir de Onana'yı Trabzon'a getirmek bana göre e, yılın hamlesi oldu yani. Ben e, inanılmaz bir başarı olarak görüyorum Trabzon adına bu hamleyi. Onlar şu anda pek farkında değiller. Belki yavaş yavaş farkına varmaya başlamışlardır ama yani Uğurcan'ı otuz küsür milyona satıp karşılığında Onana'yı almak bana göre büyük bir hareket oldu. Onana Manchester'da başarısız mıydı? Başarısızdı ama Manchester takımı zaten o kadar kötü. İşte görüyoruz üçer beşer yiyorlar her maçta. <coughs> Ajax ve Inter'deki başarılı performansından sonra araya bir Manchester arası verdi Onana. Olabilir. Futbolda böyle dönemler olur. Ama iyi bir kaleci olduğu tartışılmaz. Bana göre Trabzon'a çok faydalı olacaktır diyorum. O Trabzon tarafını geçiyorum. İşte Galatasaray'da birinci hamle e, kaleci hamlesi. Yani burada büyük bir hata yaptılar. E, bunun altından nasıl kalkacaklar? Çünkü hani böyle üst düzey e, para verilmiş bir ismi de kolay kolay gönderemezsin. Kessen ayrı bir dert. Yani daha ilk günden bana göre bir sıkıntı oldu Onana. E, özür dilerim e, Uğurcan. E, bu birinci e, Galatasaray hatasıydı. İkinci hata da yine aynı şekilde üç beş maçtır.
müthiş bir performans sergileyen üçlüyü bozdular. Bunu da aynı şekilde söyledim. Yine e, transferleri değerlendirirken yaptığım yorumda. İlkay dedim, futbolculuğu tartışılmaz. Hatta geçen gün öyle YouTube'da önüme çıktı. E, İlkay'ın golleri, işte attığı goller, ya hakikaten çocuk ne goller atmış, ne top oynamış ama hepsine bakıyorsun iki bin on sekiz iki bin on dokuz. Oralarda artık bu çocukcağız inişe geçti zaten. Dikkat edin, dolaştı etti. Hani futbol kalitesinden dolayı bir yerlere gitti. Ama e, işte yapılanmaya giren City'de artık onunla ilişkiyi kesti e, doğal olarak. Ha şunu diyeceğim, kötü transfer midir, alınmaz mı? Hiçbir şey, öyle bir şey demiyorum. Tabii ki lider oyuncudur. Bunlar fayda getirir ama sen işte otuz beş yaşına gelmiş İlkay Gündoğan'ı bir anda e, takımın içerisine sokarsan işte orada hata edersin. İşte burada da e, Okan Buruk'un e, herhalde işte biraz hani onun kalitesinin altında ezildi diye düşünüyorum. Kariyerinin altında daha doğrusu, kalitesinin demeyeyim. E, işte burada şey gitti. Lemina, Torreira, Sara gibi bir üçlü vardı Galatasaray'da. Haftalardır müthiş oynayan, gol yememiş bir Galatasaray'ın takımını bozarak orada ikinci yanlışı yaptı. E, işte bu iki yanlış da Eintracht Frankfurt maçında farklı yenilgiyi getirdi. Ha şunu diyeceğim. Bak tekrar işte bunu şunu vurgulamak istiyorum. Hani burada Galatasaray düşecek şu diye fazla da heveslenmesin kimse. Çünkü neden diyeceksiniz? Bir, Okan akıllı bir hoca. Bir kere hemen o yanlışlarından yavaş yavaş döner. Ha kaleci olayını nasıl çözer onu bilemiyorum ama İlkay'ı daha dönüşümlü kullanmaya başlar. Onu orada çözer. İşte e, mesela Icardi'yi başlatmadı. Bak Eyüp maçında başlatmıştı. E, Eintracht Frankfurt maçında başlatmadı ilk on birde. Bir de şöyle diyelim, maça bakarsanız maç beşlik bir maç değil zaten. İşte bunu anlamak lazım. Hani, yani Galatasaray yenildi diye zil takıp oynayanlara söylüyorum ben. Yani işte böyle hep diyorum ya, çok çabuk heveslenip çok çabuk hayaller yıkılıyor. Galatasaray şutlarda Eintracht Frankfurt'tan üstün. Topla oynamada Eintracht Frankfurt'tan üstün. Kaleye bulan şutlar iki takımın da beş. Maç beş bir bitti. Yani kaleye gelen beş şutta gol oldu. Ha Uğurcan'a da çok sallayamıyorum bu maçta. Çok komik goller yedi Galatasaray. İki tane Davinson, yani bir kale stoper kaç tane gol atar ya bir maçta kendi kalesine? Yani na hat-trick yapacaktı çocuk neredeyse yani. O yüzden hani burada da çok takılmamak lazım. Futbolun hani olmayacak günlerinden biri oldu. Ha burada şu var tabii. Galatasaray işte hep söyleniyor. İşte Türkiye'de biraz daha hakemler tarafından şanslı bir takım deniyor. Ama işte baktığımızda da iki bir öne geçen Barış Alper'in golünde hiç faul olmayan bir pozisyonda alakası yokken hakem faul çalarak e, golü iptal etti. Orada hakem beş saniye beklese belki e, <laughs> VAR'dan e, hani çalmamış olsa e, VAR'dan gol olacak yani. En, enteresan bir şey. O nasıl oldu anlamadım onu. Orada iki bir oluyordu maç. Düşünsenize maç bir bir, iki bir olacak orada. Aynı maç kırk beşte iki tane gol yiyorsun.
Bir anda e, üç bir oluyor yani. O, o yüzden burada öncelikle dediğim gibi hani ha bir de şu var. Oğulcan'ın, Uğurcan'ın yeni gelmesi de e, biraz takıma e, gollerde etki etmiş olabilir. Neden diyeceksiniz? O kadar saçma hatalar yapıldı ki. İlk golde işte Yunus pası verdi. İki tane Davinson Sanchez attı. Dör, son golde e, şey sen söyle adını, Sara topu kaptırıyor. Hani çocuk şimdi daha onlara bir laf bile edemiyor. Hani daha yeni gelmiş çünkü. O yüzden biraz daha tabii Uğurcan da e, takıma adapte olunca hani bu kadar da kötü performans göstereceğini zannetmiyorum Uğurcan'ın da. E, o yüzden görelim bakalım. Ama dediğim gibi burada iki hamle, iki yanlış hamle. E, işte ha bir de şu var, onu biz bazen Galatasaraylılarla da aramızda konuşuyoruz. Ya kardeşim senin Muslera'nın gideceği bir senedir, bir buçuk senedir belli ya. Sen Muslera'nın gideceği belliyken transferin son gününe mi bırakırsın? Ee, bir de böyle paraların var cebinde. Hani eskiden bu kadar para yoktu. Hani fırsat transferi kovalıyordun. Bir kiralık alır mıyım diyordun. Şimdi para da var elinde gördüğümüz kadarıyla, böyle dağıttığına göre her yere. Hepsi için söylüyorum bunu. O yüzden bu da bu kaleci olayı Galatasaray'ın bu seneki en büyük hatası. Ha bunun üzerinden çıkabilirler mi? E şuna dua etsin. İşte Beşiktaş'ta Fenerbahçe çok dağınık vaziyette olduğu için hani Galatasaray yine hala e, futbol olarak da tekrar söylüyorum. Yani beşlik maç kimseyi yanıltmasın. E, o maçın hani iki bir, üç bir, üç iki Galatasaray'da kazanabilirdi bu maçı. Öyle de bir maç oynandı yani. Yani her gelen girdi. Galatasaray'ın da şanssızlıkları oldu. Biraz öyle de bakmak lazım olaya. Ben öyle bakıyorum açıkçası. Valla bu işte dediğim gibi burada e, bir tabii bir şanssızlığı da Galatasaray'ın. Tabii Osimhen'in sakatlığı. E, şimdi Icardi yani ne olacak bu Icardi onu da merak ediyorum. Yani ben hep birkaç kere de söylüyorum. Hani ben olsam bir dakika tutmam hemen yollarım diye ama hani Galatasaray taraftarı da çok seviyor. Ee, öyle bir durum da var. Ama o kiloları falan verebilecek mi? Yani Eyüp maçında atarsın da işte öbür maçta top göstermezler adama. Bilemiyorum. Orada bir şey var. Yine bir şey daha vurgulayalım. Bunu özellikle zaman zaman vurguluyoruz da. İşte Türk hakemlerinin e, Türk futboluna ne kadar zarar verdiğini işte Avrupa maçlarında görüyoruz. Türkiye'de her topa faul çalıyorsun. Her topa faul çalıyorsun. Zaten bunların yüzde doksanında Fenerbahçe ve Galatasaray'ın lehine oluyor. Hadi onu geçtim ben lehini aleyhini. Olayı durduruyorsun devamlı sevgili hocalar. Yani oyunlar o kadar duruyor ki işte bakıyorsun Eintracht Frankfurt maçında da her topta e, faul bekledi Galatasaraylılar. Çoğunu çalmadı hakem. O yüzden e, maalesef bize kötü bir e, etki yaratıyor. Bunu bir şekilde çözmesi lazım Futbol Federasyonu'nun. Mesela şöyle bir şey geldi benim aklıma. Hani her hafta en çok maç oynanan, maçı en uzun süren, hani toplu oynama var ya işte bizde kırk beşer dakika falan oluyor Avrupa'da altmışlarda oynanırken. Hani mesela en çok maç oynatan hakeme bir prim falan verse Futbol Federasyonu, bir ödül verse, bir şey yapsa yani böyle bir hani insanları da teşvik etse e, maçı oynatmaya. Böyle bir şey olsa keşke. Çünkü hakikaten bizde hiç top oynanmıyor. E, orada da işte oynanıyor. Ha, <laughs> bir tek de oynanacak yerde de hakem faulü verdi orada. E, dediğim gibi Galatasaray'ın ikinci golünde. Hani hiç alakası olmayan bir pozisyonda faul çaldı. Orada da gol gitti. O da Galatasaray'ın şanssızlığı oldu. Ee, yine de Galatasaray, ben tekrar söylüyorum, fazla paniğe kapılmaya gerek yok.
Ha, Avrupa'da ne olur bilmem. Çünkü Avrupa'da zaten hani biz şeyiz, böyle şişirilmiş kadrolarız. Diyorum ya, bizim hani futbolcularımız bakıyorsun üç yüz milyon euro diyor para. Adam diyor otuz beş milyon euro. Seni darmadağın ediyor takımlar. İşte biliyorsunuz Beşiktaş elenirken dedik Lozan'a otuz beşe yüz küsür. Ele, inanıyor musunuz dedik Beşiktaş'ın eleyeceğine. Vallahi bir tweet attım, bir altına bir tane de eleriz diyen çıkmamıştı. Çünkü kimse inanmıyordu yani. Çünkü o rakamlar doğru rakamlar değil. Yani şişiriyor. O paralar verilmez daha doğrusu. Doğru değil. Doğru veriliyor paralar ama verilmemeli. İşte verilmemesi olan paralar verildiği için de takımların garip bir şişiyor şeyleri. E, çıkan takımlar karşısında da birazcık dirençli bir takım karşısında darmadağın oluyorsun. Ben şeyde de çok söyledim. E, transferin son haftasında. Kardeşim gidin dedim Lozan, Young Boys, işte Zürih. Alın ya bunlardan dedi. Hiç bakın mevkisine bakın alın dedim. Hiç adama bile bakmayın dedim. Geçen sene yirmi yirmi beş maç oynamış bir milyon iki milyon adamların değerleri ya. Ya hiçbir ya hepsi direkt Beşiktaş, Fener, Galatasaray'da bile oynar oyuncular. O kadar seviye farkı var yani hakikaten aramızda. O yüzden de işte Avrupa'ya çıktığımız zaman e, darmadağın oluyoruz. Ha, bilemem bundan sonra Galatasaray ne yapar ne eder ama tekrar söylüyorum beşlik maç değil. Yani bu maçı ben Galatasaray beş bir yenildi diye bakmıyorum. Bu, bu maç olmadı. E, işte Okan Hoca'nın hataları, hakemin hatası, işte futbolda olan bir futbolcunun iki gol kendi kalesine atması falan derken her şey Galatasaray'ın aleyhine çalışarak iş olmadı. O yüzden Galatasaray yine ileriki haftalarda daha yukarıya doğru çıkacaktır. Lig için söylemiyorum ya, zaten bu ligin çok üzerinde bir takım. Ee, bizim Türkiye Ligi'nin. Ee, onu yani şu andaki gözüken işte dediğim gibi Fenerbahçe ile Beşiktaş zaten pek istikrarlı bir görüntü çizmediği için hani şu anda sanki Galatasaray şimdiden şampiyon gibi de gözüküyor yani. Bilmiyorum ileriki günler ne gösterecek. Burada Uğurcan işte İlkay e, denklemini Okan Buruk nasıl çözecek, e, nasıl yapacak onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama e, bence yine de Eintracht Frankfurt maçında çok fazla paniğe kapılmaya gerek yok diyebiliriz.